Değil.
Üç, iki,
Dur dur acele etme. Dur.
bir, sıfır. Başla.
Buradan durmam gerekiyor.
İstediğin gibi, istersen gömleğini de at.
Onun havası var. Benim adım Fatih. Hakkımda bilmeniz gereken...
Mıy mıy olma, duyalım.
Bir daha başla. Sessizlik.
Benim adım Fatih. Hakkımda bilmeniz gereken tek şey bu. Şimdilik. Ha bir de anam beni doğuşta star doğurmuş. Şimdi ben susuyorum. Geriye kalan her şeyi vücut dilim size anlatacak. One. Yerler kaymıyor yalnız. Yerleriniz kaymıyor. Devam edeyim mi?
Tabii lütfen.
Pop, two, star.
Ne diyor?
One, two, three, four. Ağlamadan ayrılık olmaz. Hatıralar uslu durmaz. Kalanlar gideni gönlümde taşır. Aşk sevene yük olmaz. Biz böyle bilir böyle yaşarız. Oh, oh, bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara, o yine bildiğini okuyor. Sen güldüğüme bakma. Özür dilerim dans ettiğim için.
Fatih. Ne yazık ki bana göre olmadı. Şovun harikaydı.
Harikaydı.
Özellikle teşekkür ediyorum hazırlanıp geldiğin için. Resmen bir koreografi yapmışsın Turkstar için.
Çok güzel.
Ancak benim kriterlerime uygun değil. Çünkü ben önce sese ve kulağa bakıyorum. Sevgili Zerrin gibi. Ne yazık ki sende olmadığını düşünüyorum. Ahmet Bey.
Görünüşüne hiç uymayan bir yaratılışın var gibi. Daha böyle haşin gibi duruyorsun ama romantiksin gibi geliyor.
Çok kendi biliyor musun? Şey, çok real.
Yani gelip aslında yani şurada durup tahmin et deseydin ne böyle konuşabileceğin, ne böyle dans edebileceğini tipine bakıp asla kestiremezdik.
Evet.
Aslında güzel de şarkı söylüyorum ama çok dans ettiğim için o yüzden söylemedim.
Olmadı. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür, ben teşekkür ederim.
İstanbul.